Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Araf suresinden ayetler okumaya devam ediyoruz. Bugün ellinci ayetten itibaren devam edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak bu okuyacağımız bölümdeki akıbetten hepimizi muhafaza buyursun inşallah. Çünkü bu bölümde cennetlikler ve cehennemlikler arasında geçen konuşmalar nakledilecek. Cehennemliklerin dünyada yaptıkları işler dolayısıyla cehennemi hak edişleri kendilerine hatırlatılacak. Daha önceki bölümlerde Araf'takiler cennetlikleri görmüşlerdi, cehennemlikleri görmüşlerdi, cehennemliklerle konuşmalar yapmışlardı. Cenab-ı Hak tabir caizse bir kamera ile, daha doğrusu birçok kamerayla, televizyon yayıncılığı içerisinde de bulundum. Daha doğrusu televizyon programcılığı da yaptığım için orada işlerin nasıl yürüdüğünü de az çok biliyorum. Birkaç tane kamera olur. Yönetmen hangi kameradan sizi göstermek isterse o kameradan görülürsünüz. Yani üç tane kamera diyelim yayın yapıyor. Üç kameranın değişik değişik görüntüleri vardır. Zaman zaman görüntüleri değiştirmek suretiyle izleyicilere daha iyi bir görsel sunma amacı güdülür. Şimdi Cenab-ı Hak ahiretle ilgili öyle bir görsel sunuyor ki canlı, konuşma nakli demek, olayın canlılığına işaret demek. Şu an cennet cehennem var mı? Bize göre yok. Çünkü biz öncesinde yaşıyoruz. Zaman itibariyle baktığınızda biz öncesindeyiz. Fakat Cenab-ı Hakk'ın ilmi ezelisi çerçevesinden baktığınızda ya da dünyanın izlediği süreç içerisindeki helezonik yapısı, güneş sisteminin hakeza izlediğindeki helezonik yapısı göz önüne alınacak olursa zamanın iç içe geçmiş bir şey olduğu bir kısım ilim adamı tarafından ifade ediliyor. Cenab-ı Hak için sonrası öncesi diye bir şey yok. Her şey o an. Bizim için öncesi ve sonrası var. Çünkü biz bir süreç yaşamalıyız. Bu süreci imtihan için kullanmalıyız. Geçenlerde bir böyle delikanlı Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden hareketle bazı gerçeklikleri anlamaya, anlatmaya çalışmış. Diyor ki dağlar gibi güneşi de ayı da bir yörünge etrafında seyrettiririz. Ayet-i kerimede buna benzer bir anlam var.
Yani bu helezonik hareket biçiminin anlatım şeklidir. Böyle bir anlatımı vardı. Böyle olunca işte zamanın nasıl ifade edileceğini henüz insanoğlu tam olarak kavrayabilmiş de değil, anlatabilecek durumda da değil. Sadece yaşadığımızı biliyoruz biz. Bir de geçmişte, yani şu an yaşıyoruz bunu biliyoruz, bir de geçmişte yaşadıklarımızı biliyoruz. Gelecekle alakalı bizim bir elimizde done yok. İşte Allah bu bizim için gelecek olan zaman diliminden bize cehennemlikler ve cennetlikler arasındaki geçen konuşmaları canlı bir biçimde naklediyor. Ayetleri okurken şöyle bir üslup belirleyeceğiz kendi açımızdan. Sanki konuşmalar şimdi oluyor, biz de o konuşmalara tanıklık ediyoruz. Allah ayetlerde bu konuşmaları verirken bu üslup çerçevesinde veriyor. Yani şöyle değil, olacak bir zaman dilimi gibi anlatmıyor Allah. Öyle bir anlatım tarzı var ki sanki şimdi oluyormuş gibi anlatılıyor. Hatta geçmiş zaman kipiyle fiil kullanmak suretiyle anlatılıyor. Nada diyor mesela. Nada yunadi. Bu mufaale babında ismi faildir. Şey, e, fiili mazidir. Nada. Fiili mazinin şu kalıbıdır diyelim. Ama fiili mazi. Sanki geçmiş zaman kipi gibi. Ama nerede? Bizim için gelecek zamanda olan bir şeyi anlatıyor Allah. Ayeti okuyalım. Sonra inşallah anladıklarımızı sizinle paylaşmaya çalışalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nâdâ ashabun nâri ashabel cennet. Cehennemlikler cennetliklere nida ettiler. Nida edecekler diye tercüme ediyoruz biz bunu. Tabii şimdi sadece mealden okuyarak bunları anlamaya çalışanların bu anlattığımız konulara vakıf olması söz konusu olmaz. Mealde nasıl yazılmışsa öylece anlamaya çalışır. Yani Arapça dil kuralları çerçevesinde öngörülen anlayışın bu olduğu vesairesi konularını çok bilmezler onlar. Sadece işte diyecekler, seslenecekler şeklinde okur anlar. Vaktin birinde, daha önce de anlatmıştım, Mersin'de bir televizyonda canlı yayına çıktık. Arkadaşım birisi, bizi davet eden grubun temsilcisi diyelim, televizyona çıkardığı kişi, Kur'an'da şöyle diyor, diyor, mealden bir şey anlatıyor. Fakat bizim anlayışımıza göre o söylediği şey, o meali yazan kimse onun görüşü. Bana göre de mesela o görüş değil de başka türlü ifade edilmesi lazım. Bir yaptı, iki yaptı. Nihayetinde dedim ki, beyefendi dedim, siz şimdi Kur'an'da diyorsunuz ya dedim. O Kur'an değil dedim. Diyeceksiniz ki filancanın mealine göre diyeceksiniz dedim. O zaman adaletli olur. Kur'an'da dediğiniz zaman muhatap şöyle anlıyor dedim. Ha, Kur'an böyle diyor.
Kur'an'da evet ifade bu ama filan bunu buradaki işte filancaların görüşüne göre böyle yazmış. Ben de diyorum ki filancaların görüşüne göre şu daha doğrudur. Bu sebeple mealde yazılı olanlardan çok iddialı savunmalar yapmamalıyız. Okuyacağız, anlayacağız. Ha diyeceksiniz ki ya aynı anlama gelir. Düşündüğünüz zaman ister bunu siz mazi kalıbıyla anlayın, geçmiş zaman kipiyle anlayın, ister gelecek zaman kipiyle anlayın. Burada anlatılmak istenen bir şey var. Konu o yani. O da anlar, o da anlar. Özünü anlar yani ikisi de. Nada seslendi demek, nida etti demek. Ama burada mealde ne diyor? Seslenecekler. Neden? Çünkü biz o süreci yaşamadık henüz. Yaşayacağız. Bu sebeple böyle anlamamız doğru oluyor. Ashabun nari cehennemlikler. Ashabel cenneti. Bakın birisinde ashabu, birisinde ashabe. Birisi fail, birisi mef'ul. Yani birisi özne, birisi nesne. Cümleç ya da. Birisi işi yapan, birisi de işin kendi üzerinde yapıldığı. Bunlar tamamen Arapça kurallarıyla alakalı şeyler. Mealden okuyanların bunları bilmesi mümkün olmaz. Ha bunları bilmiyor diye meali okuyan anlamaz demiyorum. Anlar ama anladığında çok iddialı olmamalı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ben böyle anlıyorum, mutlak doğru bu demeyeceğiz. Onun için söylüyorum bunu. En efizu aleyna minel mai. Bize su aktı. Su istiyorlar. Yani cehennemliklerin içecekleri nedir? Kaynar su. İçerisinde ne var? Sadece su değil yani. Cehennemliklerin ezasından, cefasından akmış olan kan, irin ne varsa onlar da var. Bize su verin diyecekler cennetliklere. Ev mimma razakakumullah veya Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden bize verin. Tabi cennetteki nimetler saymakla bitmez. Cenab-ı Hak orayı zaten naim cennetleri demiş mesela. Nimetlerin bol olduğu cennetler birisi, ismi o yani. Hepsi hakeza öyle de özellikle birisine naim cenneti demiş. Firdevs cenneti demiş, isimlerini ayırmış. Oradaki rızıktan bize verin diyorlar. Peki cennetlikler onlara ne diyorlar? Galu diyecekler. İnnallâhe harramahuma. Allah bunları haram kıldı. Alel kafirin. Nankörlük etmiş, Allah'ı ilah makamına koymamış. Dünyada ona kulluk etmemiş olanlara haram kıldı. Yani siz bugün bizden bunları istiyorsunuz ama bunlar size haram.
Peki şöyle bir soru soralım. Cehennemdekiler aslında o nimetlerin kendilerine verilemeyeceğini bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama bir umut. Hani denize düşen yılana sarılır. İnsan psikolojisi. Yevmüddin, din günü. Maliki yevmiddin. Din gününün maliki. Allah'tan başka kimsenin sözünün geçmeyeceğini öncelikle bilmelerine rağmen ama bir umut, bir umut. O sizin içtiğiniz sudan bize verir misiniz? Ya da Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden verir misiniz? Bir bardak su değil mi? Buna imkan sahibiyseniz, erişiminiz kolaysa sizin için çok kıymet arz etmez. Çölde susuz kalmış bir insan düşünün. Hani o filmlerde falan oluyor. Dudakları çatlamış, beyazlamış, susuzluktan takatsiz düşmüş, güçsüz düşmüş, konuşacak hali kalmamış, dudakları çatlamış falan. O insanlara su verildiğinde, hani film icabı nasıl davrandığını, nasıl karakterize ediyorlar, değil mi? Cehennem gibi bir yerde bir kişiye su verilecek olsa, yani bir damlası ne kadar kıymet arz eder? Onu bir düşünün. Ama Allah onları bu nimetlerden mahrum bırakacak. Şimdi nimet aşamasından kafirlerin analizine geçiyor. Yani cehennemliklerle cennetlikler arasında yaşanacak bir olayı anlatıyor Allahu Teala. Allah'ın kafirlere bu nimetleri haram kılışı en son yargı cümlesi olarak zikrediliyor ve şimdi Allah kafirleri tanımlıyor. Bir kısım özelliklerini zikrediyor. Bu ayet çerçevesinde zikredilmesi gerektiği şekliyle Allah o kafirler kim onu anlatıyor. Ellezine, onlar, o kafirler var ya, ittehadu dinehum lehven ve laiba. Oyun ve eğlencelerini din edindiler. Şimdi genelde dinlerini oyun ve eğlence edindiler diye tercüme ediliyor. Adamlar hayatı oyun ve eğlence olarak yaşıyor. Dikkat ederseniz bundan çok keyif aldım diye bir kullanım var insanlar arasında. Biz keyif almak, zevk almak için mi dünya nimetlerini kullanıyoruz? Yoksa varlığımızı devam ettirmek adına gerekli olan araçlar olması dolayısıyla mı onlardan istifade ediyoruz? Hangisi? Keyif almak birinci sıra değil.
İstifade etmek birinci sırada. İstifade ederken de hoşumuza gidecek nitelikte olması ya da olmaması konusuna dikkat etme meselesini önemseriz. Peki dinlerini oyun ve eğlence edindileri nasıl anlarız? Diyelim ki hayatlarını oyun ve eğlence felsefesi üzerine kurup yaşamışlar, yaşadıkları hayatları dinleri olmuş. Oyun ve eğlence. Festivaller, müzik festivalleri, efendim oradan ileri gidiyor tarhana festivali diyor mesela. Yok işte yöresel bilmem ne festivali. Her şeyi bir festival havasına çevirmek suretiyle hayatı devam ettirmek, varlık hakikatini kavrayamadan yaşamak demektir. Biz hayatımızdaki olayları ön plana çıkarırken gerçekte ön planda tutmamız gereken asıl maksadı arka plana atmayacağız. Gerçekte ön planda tutmamız gereken asıl maksat nedir? Kulluktur. Hayatın içindeki yaşadığımız olayları ön plana çıkaracağız derken bu sefer asıl maksat arka planda kalıyorsa o zaman hayatın içinde yaşadıklarımız bizim dinimiz oluyor. Festivallere, eğlencelere vesaireye göre bir din algısı oluşturmuş oluyoruz. Dinlerini oyun ve eğlence edinmeye gelince o da şöyle, dine yaklaşılması gerektiği şekilde ciddiyette yaklaşmayıp Allah'ın buyrukları doğrultusunda hayatını şekillendirmesi gerekirken kendi hevaları doğrultusunda dini de kendi hevalarına uydurmak suretiyle şekillendirmeye çalışıyor insanlar. Böylece dinlerini oyun ve eğlence edinmiş oluyorlar. Yani eğer bir insan Allah'ın kitabında, Resul'ün muhkem sünnetinde diyelim, var olanların dışında bir anlayış geliştirmişse, bu anlayışı hepsinin önüne geçirmişse, o da dinini oyun ve eğlence edinmiştir. Çünkü Allah'ın indirdiği dinin temel esasları, insanın yaratılış, fıtratı, psikolojisi, bunları bilme noktasında bir sıkıntısı mı var ki? Allah indirdiği dini, psikolojisini bilmediği bir varlığa teklif etmek suretiyle onun uygulanması noktasında sıkıntı olabileceğini düşünememiş olsun. Bundan dolayı da insan kendi kendine bazı şeyleri değerlendirmiş, dine ilave etmiş olsun. Eğer insanlar böyle bir yaklaşım içindeyse o zaman Allah'ın dini kendince doğru konumlandıramadığı, tespit edemediği, teşhis noktasında yanlışları olduğu haşa düşüncesi var demektir. Eksiğini tamamlamak gibi bir anlayışı benimsemiş olur insanlar. Bunun izahı budur.
Yani dinini oyun ve eğlence edinmek. Fakat daha çok ayetin anlatmak istediği şey, diyor ki Allah din olarak eğlenceyi ve oyunu tercih ettiler. Hani ayette Allah Celle Celaluhu buyuruyor ya, dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Eğer siz dünya hayatının akışına kanacak olursanız, ahirette elinizde hiçbir emaresi kalmayacak olan bir oyunu ve eğlenceyi kendiniz için değer haline getirmişsiniz demektir. Nitekim insanlar ölüyor. Arkasına bir bakıyorsunuz. Fabrika bırakmış, evler bırakmış, arabalar bırakmış, banka hesapları bırakmış. Peki bütün bunları edinirken hangi yoldan edinmiştir? Dünyanın kurallarına göre hareket etmek suretiyle edinmiştir. Eğer Allah'ın kurallarını ilke edinmiş de bunları sahiplenmek gibi bir pozisyona erişmişse, o takdirde zaten onları edinirken Allah adına yapması gerekenleri de yapmış demektir. Adama bakıyorsunuz. Ya Allah adına bir şey yapmış mı? Bir şey görünmüyor. Zahirde görünmüyor. Yaptıysa da ya işte parayla iman gizli olur safsatasının arkasına sığınmış yapmış. Para gizli olabilir ama iman kendini gösterir. Böyle yansır. Onun için hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz insanlar müminleri gördükleri zaman Allah'ı hatırlarlar diyor. Bakıldığı zaman Allah'ın hatırlandığı kişiden bahsediliyorsa hadis-i şerifte, o zaman imanın yansımasındandır bu. Yansımayan iman insanlarda gösterge olmaz. Hayatlarını oyun ve eğlence üzerine kuran ve bunu din haline getirmiş. Yani yattığı, kalktığı, yediği, içtiği her şeysi eğlence ve oyun. Diyor ki Allah, fel yevme, bugün, nensahum kema nesu liqa'e yevmihim haza. Bugün biz sizi unuturuz. Nasıl unuturuz? Tıpkı siz bugün hesaba çekileceğinizi unuttuğunuz ve hayatınızda ahiret diye bir dengenin olmadığı hayatı yaşadınız, karşımıza geldiniz. Bugün biz de sizi unuturuz. Şuradaki canlılığı görüyor musunuz? Bakın. Öyle bir sahne düşünün ki her şeyin karşılığının verildiği bir sahne. Kıyamet. Birdenbire öyle bir şeyin içine düştüğünü anlıyor ki insan, o dünyadayken değer vermedikleri birdenbire karşısına çıkmış ve onun hesabını vermek durumunda Rabbini arıyor. Çünkü onu ondan başka kurtaracak kimse yok. Allah ne buyuruyor ayet-i kerimede? Kıyamet günü Allah kafirlerin yüzüne bakmaz, onlarla konuşmaz, onları günahlarından arındırmaz.
Ayet bu. Bir kısım insanlar ahirette kör olarak haşredildiklerinde diyecekler ki ya Rabbi biz dünyada görüyorduk ama bugün kör olarak haşrolduk. Neden? Diyecek ki Allah, ben size ayetlerimi gönderdim. Siz ona körlük ettiniz. Bugün de ben sizi kör olarak haşrettim. Bu da ayet. Bak hepsi canlı, capcanlı duruyor. Bir olay var ortada. Bu olayın yaşanmışlığı Allah tarafından canlı bir şekilde ifade ediliyor. Konuşmalar anlatılıyor. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana mehter takımı az demişler. Ve mâ kânû bi âyâtinâ yechadûn. Onlar bugüne ulaşacaklarını reddettikleri gibi ayetlerimizi de inkar ettiler. Nasıl böyle yaptılarsa biz de bugün onları böylece unuturuz. Siz dünyada ayetlerimize körlük ettiniz, bugün biz sizi kör olarak haşrediyoruz. Siz dünyada bugünü varmış gibi yaşamadınız, yokmuş gibi yaşadınız, bugünü unuttunuz, biz de bugün sizi unutuyoruz diyor Allah Azze ve Celle. Bu kadar canlı bir anlatım. Rabbim inşallah bizleri korusun. Bu dünyada hayatını Allah'ın dini üzere yaşamayı bizlere nasip etsin. Allah'ın ayetleri karşısında okunduğu zaman yürekleri ürperen, hani müminleri tanımlıyor ya Allah. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imana. Müminler öyle kimselerdir ki Allah anıldığı zaman yürekleri ürperir. Ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Müminler böyle. Cenab-ı Hak bizi bu vasıfla donanmış kulları arasına koysun. Salihler zümresiyle beraber haşretsin inşallah. İki ayet üzerinde durduk. Bunlar elli ve elli bir idi. Cehennemlikler cennetliklere yanınızdaki sudan veya Allah'ın size verdiği rızıklardan bize de verin diye seslenecekler. Onlar da Allah bunları kafirlere haram etti diyecekler. O kafirler dinleriyle eğlenip alay etmiş ve dünya hayatı da onları aldatmıştı. Onlar bugüne ulaşacaklarını nasıl unutup ayetlerimizi inkar ettilerse biz de bugün onları unuturuz. Evet, Cenab-ı Hak bizleri inşallah o günün dehşetinden korusun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.